Sanica Isı halka arz oluyor. Halka arz, Gedik Yatırım Liderliği ve İntegral Yatırım Eş Liderliğinde oluşturulacak konsorsiyum tarafından, sabit fiyat ile talep toplama ve en iyi gayret aracılığı yöntemiyle gerçekleşecek.
İki ülkede yedi tesis.
Üretim yapan ve ürünlerini elliden fazla ülkeye ihraç eden Sanica Avrupa'nın en büyük beş küvet üreticisinden olup dünyaca tanınan saygın markalar arasında yer alıyor. Kalite, sağlık ve yeniliğe önem veren özgün, yaratıcı üretimleriyle sektörde Türkiye lideri olan Sanica, Fatinoğlu Holding kuruluşudur. Halka arz edilmesi planlanan payların, şirketin halka arz sonrası çıkarılmış sermayesine oranının yüzde otuz üç virgül otuz üç olması planlanıyor. Dağıtım yöntemi. Oransal dağıtım. Satışa sunulacak pay miktarı kırk beş milyon. Halka arz kodu S N Tahsisat oranı açıklanmadı.
N A C A.
İşlem göreceği pazar. Şirket payları BIST Yıldız Pazar'da işlem görmesi bekleniyor. Halka arz gelirlerinin kullanım yerleri. Sanica Isı, sermaye artırımı suretiyle ihraç edilecek payların ilk halka arzından elde etmeyi planladığı net halka arz gelirini aşağıda belirtilen başlıklar dahilinde kullanmayı planlıyor. yüzde kırk yurt dışında yatırım yapılması. yüzde otuz işletme sermayesinin güçlendirilmesi. yüzde otuz finansal borçların ödenmesi. Şirket tarafından verilen taahhütler. Şirket paylarının Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca herhangi bir bedelli sermaye artırımı yapılmamasına ve dolaşımdaki pay miktarının bu suretle artırılmaması taahhüdü bulunuyor. Sanica Isı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurulan Sanica Türkiye'nin ilk akrilik küvet üreticisi olup aynı zamanda banyo ve S P A grubu, rezervuar grubu, ısı ve tesisat grubu, kombi grubu, altyapı ve üst yapı boru grubu, cam grubu, elektrikli forklift ve istif makineleri grubu olmak üzere toplam yedi ana grupta üretimine devam etmektedir. Üretim tesislerimiz. Üretim faaliyetlerimizi, toplam yüz elli bin metrekare kapalı alana sahip tesislerimizde, İstanbul, Manisa, Akhisar ve Elazığ olmak üzere üç ilde sürdürüyoruz.